Renderforest.com.
Nasılsınız? İlk önceliğimiz bana bulup arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox oynamıyoruz aslında. Bu bir tanıtım videosu olacak arkadaşlar. Arkadaşlar premium aldım. Gördüğünüz gibi şu anda 185 Robux'um var ve grup kurdum arkadaşlar. Grubumuza gelmeyi kesinlikle unutmayın. YGT44S yazarak grubumuza gelebilirsiniz. Store'a da birkaç şey ekledim arkadaşlar. Premium olduğum için ekleyebiliyorum. Ve Roblox çekilişlerimiz de olacak arkadaşlar. Grubuma kesinlikle katılmayı unutmayın. Ve bu arada Adopt Me gibi oyunlar istiyorsanız gel yorumlara yazın ve bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kısa bir tanıtım videosuydu. Bunu normal video olarak atarım ama yani fazla bir şey değişmez arkadaşlar bunda. Hepinizi grubuma bekliyorum ve Roblox çekilişleri istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın ve bol bol like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.